Evet arkadaşlar, bugün sizlere hangi seriyle karşınızdayım? Her sunucunun Challenger'daki yani Şampiyonluk Ligi'ndeki birinci sıradaki kişinin analizini yapıyorum. Bugün Latin Amerika'da karşınızdayım. Latin Amerika'da kardeşimiz Ekko çok fazla oynuyordu. Dedim videosunu çekeriz, ayıp ediyor, hiç fark etmez. Bir de dipnot, geçen video ile alakalı. Ben geçen videoda başlık attım. Allah belamı verdi. Ben o başlıkta atıyorum hem biraz makara olsun hem de oraya gidip Kore'nin en iyi ikinci oyuncusu yazmak falan çok mantıklı gelmedi. O yüzden Nuguri'den sonra en iyisi falan yazdım. Yanlış anlayanlar oldu, anlamayanlar oldu. Beni bilen biliyor. Şimdiden teşekkür ederim arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Şimdi geldik Ekko'ya. Rünleri sağda solda bir yerde görebilirsiniz. Bakalım şimdi. Şimdi Ekko ile büyük ihtimal koridoru sürekli pushlamak isteyecek. Aa, orada fight çıktı. Olaf. İşte Olaf'ın gücü. Bu arada Olaf'ı bu şekilde kullanabilirsiniz arkadaşlar. Biliyorsunuz ki Olaf birinci seviyede çok güçlü. Özellikle de Hecarim'e karşı. Flash'ı da yok. Direkt gitmişler. Yanında da Gangplank var. Mis gibi. Darladılar. Hemen patlattı Thunderlord'u. Yalnız o Sylas saçmalıyor. Ignite var Ekko'da. Şu an Sylas koridoru bayağı bir hakimiyetini kaybetti diyebiliriz. Evet, Sylas'ın W'su var ama Ekko'da Ignite var. Ekko'da 2 level olduğu zaman Sylas bayağı sıkıntıya girecek. 2 level oldu Ekko. Pot bastı. Bak. Öldü. Bu arada Sylas acayip kötü oynadı. Böyle bir oynayış yok. Ben anlamadım. Yani Sylas'ın teleportu var, potları var. Canının dolmasını beklemesi gerekiyor. Ama çok büyük hata yaptı. Anlam veremedim. Şu an Ekko bir killini aldı. Ve Ekko'ya erken oyunda kill vermek istemezsiniz arkadaşlar, emin olun. Ekko hemen bir agresif oyun geldi. Oo, Sylas'ı Y'ye attı. Şimdi bu wave'i ittirip hemen base atmak istiyor Ekko. Bakalım yapabilecek mi? Ekko ile bu arada koridor ittirmek gerçekten bayağı kolay. Q'su gerçekten çok OP bu konuda. Bakalım burada yapabilecek mi? Sylas ne fullleyecek? Ben Ekko yani yakıncı eşleşmelerde genelde W güçlendiriyorum. Bakalım bu Sylas ne yapacak? Bak, freezelemeye çalışıyor ama freezelerken çok fazla şey kaybetti bu arada. Aha. Aha, ölmüş olabilir. Ölmüş olabilir. Oy, Lulu güzel kurtardı günü. Hecarim Ghost bastı. Sylas'ta flash yok. Yemin ederim sağ tarafın alt koridoru direkt maçı taşıyan hamleyi yaptı. Jinx flash heal attı. Oha.
Oğlum Ekko. Ornn da geldi. Oğlum ne oluyor? Nasıl bir server lan bu? Oğlum nereye geldik? Bu arada bak Ekko mükemmel bir üste dönüş gerçekleştiriyor. Bu koridoru ittirmeye kalksa Minion Dematerializer girmiş türünden. Minyon uçuran. O da yok. Bu minyonları ittirmeye çalışırsa ayvayı yerdi. Sylas çoktan base atıp gelmiş olurdu ve canı az manası az sıkıntı yaşardı. Ama şu an ne olacak? Evet, minyon kaçırmayacak mı? Elbette kaçıracak. Ama daha az kaçıracak ve bu koridor gün sonunda Ekko'ya ittirmiş bir şekilde bulacak koridoru. Birazdan göreceksiniz zaten. Bakın Ekko gayet güzel base atıyor. Bir Karamür yanına da Doran Ring aldı. Karamür artı Doran Ring Ekko'ya bu seviyede bayağı iyi. Potu da var zaten. Sürekli sürekli ittirmek için Q atacak. Atacak da atacak. Sürekli ittirecek lane'i. Bak gördünüz mü? Koridor kime ittiriyor? Ekko'ya ittiriyor. Bak geldi. Çok ince bir şey var burada. Gitti. Q'sunu düz atmadı. Yana attı. Yakıncı minyonları kesmek istedi. Arkadakilere hasar vurmak istemedi. Bu çok önemli. Eğer koridoru ittirmek istemiyorsanız atıyorum Twisted Fate, atıyorum Orianna, atıyorum Syndra oynarken Q'larınızı atıyorum şurada 3 tane minyon var. Şunu kesmek istiyorsunuz. Şu minyonu. Şu minyonu kesmek istiyorsanız gidip ortaya atarsanız ortadaki minyon da hasar yer. O yüzden daha köşeye Karthus Q'su kullanır gibi atacaksınız ki tek bir minyona hasar verin ve koridor size pushlamaya devam etsin. Bu da bir dipnot olarak aklınızda bulunsun. Şimdi Ekko bakın dalga geçerek koridorun üstüne gelmesini bekliyor. Hemen bir tane Q attı. Artık nasıl diyeyim, bu wave'i geldi ya hani 5 level de oldu. Zaten adamı keserim diye hani wave'i öyle random Q attı. Zaten her türlü wave'i hani istediği yere getirdi diyebilirim yani. Şuralar falan okey. Hani çok da böyle kendi üstüne almasına gerek yok. Kendi üstüne çok fazla alırsanız da bu sefer olacak olan şey şu. Hemen göstereyim size orayı. Atıyorum şu kadar minyon varken hatta Q atmadan göstereyim. Diğer wave'in geldiği yeri açayım. Diğer wave geldi. Bu kadar minyon var. Siz dediniz ki o 10 numara bana pushluyor wave. Şimdi o wave size pushluyor eyvallah. O wave'i üstünüze aldınız eyvallah. Ama o wave'i freezeleyemezsiniz. Çok büyük bir wave. O yüzden o wave'i üstünüze almak tam anlamıyla worth değil. Olabildiğince kısa sürdü burada wave. Neden? Adam şimdi o wave'i üstüne alsaydı Sylas free base atacaktı. Free base ne demek? Atıyorum adam sizi ittirdi. İttirip base atmak free base diye adlandırıyoruz biz buna. Adama böyle bir üste dönüş vermek istemiyor. O yüzden de minyonları kırpıyor. Anladınız mı? Zaten koridor şu an ortada. Ama az önce Q atsaydı koridoru ittirmiş olacaktı. Bak oy E'yi var ya Sylas atmış olsa ölmüştü. Olaf çıktı arkasından. Gayet güzel. Ekko bu arada bayağı kanser oynuyor ha. Ciddiyim bak. Bayağı agresif falan böyle. Bakın şimdi Q atıp ittirmeye çalışır. Aa yine kesti. Oğlum adam çok fazla vuruyor. Ölmedi mi lan? Ölmedi lan. Adamın ekosu fazla vurmuyor mu? Bak base atacaktı. Adam üste dönmeyince o da atmadı. Büyük ihtimal base atmazdı bu arada. Adam üste dönmeyince hiç atmadı. Çünkü gelen wave cannon minion wave değil. Bu wave'i Ekko ile pushlamak çok basit. Bakın bir Q attı. Arkadakiler neredeyse öldü. Q'nun cooldown'u da az derken bir daha kesti. Zaten bir sonraki wave... Aa bir sonraki wave de cannon değil. Ama sorun yok. Bir sonraki wave beklemesi mantıklı değil. Hemen üste döndü. Sylas'ı zaten kestiği için. Bu arada Sylas'ı kesmeseydi orada base atmazdı. O wave'i de pushlardı. Sylas biraz daha tutsaydı. Bakın 2-3 tane minyon Kaybetti ama hiç problem yok. Geldi şu an bu arada Sylas bu arada W max'liyor. Şu an inanılmaz güçlü. Tek Q ile arkadakilere tek atıyor. Arkadaşlar bir koridorda, özellikle orta koridor için geçerli bu. Bir skill'le arkadaki minyonlara tek atıyorsanız o wave'in kontrolünü almışsınız demektir. Burada da Ekko bunu yapıyor. Şu an 7 levelde 7. seviyeyken bile arkadaki minyonlara tek atabiliyor. Çünkü gerçekten eşyaları çok fazla şu an. Karamühür stackleri de var. O yüzden arkadakilere tek attığı için koridoru çok hızlı pushluyor ve orta koridorun çok fazla yapması gereken bir şey. Koridorunu ittirdi. Koridorda gidip bu adama bir tane Q atabilirdi ama atmadı. Gitti bakın şu çalıya ufacık girdi çıktı. Ward yok. Geldi bu çalıya. Ward'u gördü. Lan oğlum ward'u gördün. Ana! Lan o kadar anlattım anlattım, adam ward'u görmedi. Normalde arkadaşlar o görüş totemini görmek için oraya kafa atarsınız. Adam görüş totemini görmedi. Kafayı yiyeceğim. Bu arada Sylas da Ekko ultisi çok güçlü. Aha. Yalnız Ekko cidden iyi oynuyor ya. Ekko cidden iyi oynuyor. Bak Ekko cidden iyi oynuyor. Olaf kesemezsin ki onu. Ay o Q'nun dönüşünü tuttursaydı kesmişti. Evet hemen plate alıyor. Bakalım Minion Wave'e. Canon Minion Wave. Normalde bu plate'i almadan üste dönmesi onun için daha iyi. Ama devam etti. Bu da ne demek? Bakın Sylas geldi. Koridorda 1000 gold'u var. Koridorda durdu. Ve bu Sylas için iyi bir şey gün sonunda. Evet belki tekrar kesecek. Ignite'i geliyor falan filan. Ama gün sonunda 1000 gold'unu harcayıp gelebilmek varken 1000 gold üstünde olmuş oldu. Yani bu ne demek? Düz hesap yapayım size. 3300 toplam gold'u var Ekko'nun. 2100'de Sylas'ın. 1000 gold çıkartın Ekko'dan. 3 2300 kalıyor. 2100 gold da Sylas'ta. Yani bu ne demek? İtemler neredeyse eşit. Para farkı neredeyse eşit şu an. Tek fark seviye farkı. O kadar. Bakın itemlere. Bir Doran Ring farkı var. Başka hiçbir şey yok. Ama üste dönüp gelmiş olsaydı fark olacaktı. Ama tabii seviye avantajından her türlü yine ittirebiliyor. Affetmiyor. Ama gün sonunda o baskıyı bir tık da olsa atıyorum. Şimdi Sylas bir sonraki wave mesela Ekko yokken pushlayacak. Bakın. Sylas ileri gitsene oğlum, ne yapıyorsun? Abi herkes benim yüzümü kara çıkartmaya çalışıyor herhalde. Şu an büyük ihtimal flame'leşiyorlar. Şu an bu Sylas'ın gidip minyonlara vurması lazım. Ekko base attı zaten. Ne yapacak adam? Bak. Geldi al. İşte arkadaşlar şu 3-5 saniye 6 saniye o kadar önem taşıyor ki. Şu an çoktan bu wave pushlamıştı. Ve bu wave'e bedavadan pushlamıştı. Çünkü karşısında rakip olmayacaktı. Ama şu an bu wave'i pushlayana kadar bakın izleyin. Bak 3-5 saniye ne kadar fark ediyor. Hop Ekko geldi. Ben kafayı yiyeceğim ya. Valla. Kim bilir kaç LP adam Latin Amerika'da ama öğrenememiş işte. Öğrenememiş chat. 9 level oldu bu arada Ekko. Hemen ittirip bak. Hiç zaman kaybetmeden ittirdi. Aşağı gidiyor. Dive my her türlü atar. Hiç affetmez.
Bak hiç affetmez, hiç affetmez. Oo, hiç affı yoktur. Ekko ile dive atmak kadar zevkli bir şey mi var? Bak tankla tankla. Oh, bas ultiyi. Mis. Bak belki ah Sylas belki onu yapmasa böyle free pushlayamayacaktı falan filan. Çok sinir bozucu bu arada. Evet, Ekko Hextech Pro Belt'in de bitti. Bu da demek oluyor ki şu an koridorun avantajı tamamen bitti. Sylas'ın oyunu da bitti. Sylas'ın base atışa bak. Wave'e bak. Wave'in haline bak. Sylas oğlum gözüm mü görmüyor? Ne lan bu? Bu arada 1600 puan ha Ekko. Evet, orta koridora bir Herald açıldı. Orta koridor kulesini aldılar. Orta koridor kulesi neden çok önemli arkadaşlar? Herkes der ki aa işte şu yüzden önemli, bu yüzden önemli falan. Yani atıyorum önemli de önemli. Orta koridor kulesi en önemli kule. Arkadaşlar sebebi şu. Alt koridor kulesini aldık. Ben bu koridoru şurada ittiriyorum diyelim. Burada ittirmeyip burada ittirdiğim zaman ne yapabilirim oyunda? Çok fazla yapacak bir şeyim yok. En fazla gelirim orta koridor kulesine ama orta koridorda genelde dive atmak çok zordur. Çünkü neden? Orta koridora her yer yakındır. Üst koridorun push'u vardır. Üst koridor kendi orta koridoruna yardıma gelmiştir, dive atamazsınız. Ormancı atıyorum Wolf'tedir, hemen gelir. Kuştadır, hemen gelir. Gromp'tadır, biraz sonra gelir. Golem'dedir, biraz sonra gelir. Şimdi ama orta koridoru şurada pushlamak yerine burada pushladığınız zaman alt koridora gittiğinizde ormancınızla gidiyorsunuz. Artı yani iki kişi gitmiş oluyorsunuz. Otomatikmen bir de alt koridorda şu an Lulu var, okey. Ve alt koridordaki o karakterler genelde dive'a müsait oluyor. Ve alt koridorda sizin genelde Nautilus, Leona, Alistar gibi karakterleriniz olduğu için alt koridora dive atmak veya üst koridora dive atmak daha basit oluyor. Orta koridordan sağa sola dağılmak daha basit. Veya şöyle diyeyim, orta koridorunuz geride. Siz alt koridor kulesini aldınız. Orta koridora gidemiyorsunuz. Maksimum gideceğiniz şey karşı tarafın baskısını almak. Ama orta koridor kulesini ittirdiğiniz zaman tutun ki alt koridorunuz ezildi. Bir seçeneğiniz daha var. Üst koridora gidersiniz. Seçenek çok. Bir sürü şey var orta koridorda. Çok konuştum. Neyse. Devam. Yani erken pushlamak önemli arkadaşlar. Kısacası olay bu. Hemen üste dönüyor. Mana eşyası aldı. Bak hemen geldi. Karşı Blue'yu çalıyor. Mis. Bak hep orta koridor kulesinden. Bak geldi üst koridora bu sefer. Takım arkadaşlarına yardıma. Olaf'ı yakaladı. Şu an Ekko oyuna hakim durumda. Yine koş. Tam bak. Bak bak. Yanlış yapıyor Ekko. Bak şu yanlış bir hamle. Daha gitmeden söyledim. Neden yanlış? Neden yanlış? Şimdi bir, ittirdi, gidiyor. Gitti bak. Yanlış nerede biliyor musunuz? Şuradan sonrası yanlış. 1. Minyon wave yok. 2. Minyon wave geliyor. Şu an dönerse anca yetişir. 3. Şu an buraya dive atamazsan orta koridor kulesini verirsin veya canı gider. Olaylar bunlar. Bakalım ne oluyor. Bak minyon wave yok. Dive attılar. Flash attı Gangplank. Ama Senna O kadar kötü bir oyuncu ki Gangplank'e yardıma geliyor orta koridoru pushlaması gerekirken. Daha yani ne diyeyim ki? Şu an Olaf, Senna ve Yuumi orta koridoru pushlamış olsalar, Ornn da bot olduğu için, burada da 3 kişi oldukları için Hecarim tek başına wave'i tutamaz. Clear'ı yok çünkü öyle bir clear yok. Kuleye vururlardı. En kötü burayı pushladıktan sonra gitselerdi onlar için daha faydalı olurdu. Şu an çünkü Senna ile Yuumi'nin üst koridora gitmesinin takıma hiçbir faydası yok. Geri dönüyorlar. Allah Allah. Ne kadar? İşte bu 10 saniyelik şey ne kazandırdı bakın. Hecarim burayı pushladı. Şu an Gangplank daha büyük bir tehlikede. Neden? Çünkü rakip orta koridoru pushladı. Şu an rakibin ormancısı da üst koridora gidecek. Aa, Gangplank. Bak bak gel bakalım sen buraya. Hop. Yat aşağı. Abi oyun bu kadar kolay ama biz oynayamıyoruz. Ben kafayı yiyorum yemin ederim ya. Bak toptan kule vermeyecek olan takım Senna'nın o move'u yüzünden 2 kule verdi ya. Böyle bir şey olabilir mi ya? Hadi bir tane versin. Sinirlendim. Ekko nerede? Blue alıyor. Oy. Ekko ne yapıyorsun reis? Side lane'e niye gitmiyorsun? Orta koridorda geziyorsun Ekko'cum. Aha. Lulu tek yedi. O adam seni de keser. Ha ben vallahi anlamıyorum ya. Tamam abi bak Ekko'yu güzel oynuyor. Adam iyi de oynuyor. Fena değil. Ama abi yani Olaf'a da dalmayı verin be. Bak bedava 3 tane yani 2 tane shutdown. 3 kişi öldü. Bak for no reason deriz biz buna. For no reason. Jinx burada farmlıyor. Ya bırakın bir akışına bırakın. Koridorları bir pushlayın. Adamlar gelemesin. Niye adamlarla fight atıyoruz? Sonra diyoruz ki ya Kore'de oyunlar çok yavaş geçiyor. Abi yavaş geçer tabii. Adamlar doğru oynuyor. Doğru doğru. Doğru. Bak Ekko şimdi ölünce yemedi, side'a gitti. Gördünüz mü? Bak normalde burayı da pushlarsın. Tamam mı? Şimdi gideceksen gidersin. Döndü mi de. Güzel roam. Güzel roam. Herald da var çünkü. Bu güzel. Kuleyi aldık. Bak şu an oy Ekko. Oha. İyi oynadı lan burayı. Yalnız Olaf çok feda. Bir adamı kesmek için kaç ulti attılar lan. Oy. Ölmedi lan. Şimdi burada normalde arkadaşlar Ornn'un buraya teleport atmaması gerekiyor. Yani atsa okey. Bu arada atsa da okey. Ama atmadığı senaryoyu ben size anlatayım. Alt koridoru pushlar. Alt koridoru pushladıktan sonra burada orta ikinci kulesini alan topluluktan bir kişi orta koridorda kalır. Gelen wave'i pushlamak için diğerleri aşağıya rotasyon yapar. Ornn'un ittirdiği koridordan gelen wave'i alt koridoru ikinci kulesini almak için kullanmak için. Şimdi Baron'a pingliyorlar. Alırlar Baron'u ya. Jinx var zaten.
Ben mesela Ekko'nun yerinde olsam topu pushluyordum şu an. Vallahi bak. Hiç umurumda değildi. Zaten alırlar diyordum. Top pushluyordum. Alt koridora geldiler bak. Alt bak. Fight çıkan yere bakın. Tamam mı? Wave'e bakın. Ben bunu gördüm mü sinir oluyorum. Normalde şu wave burada olsa en az sol tarafta bir kişi gelemeyecek oraya. Gelmeyecek yani. Evet, minyonları ignorelayıp gelebilir ama gelmeyecek abi. O bir kişi uğraşacak. Bu şu an 5v5 fight atıyorlar. Normalde 5v5 atmasalar da okey. Ha, 5v5'i kaybederler mi? Hayır abi, tabii ki kaybetmezler. Ama genelde 5v5 fight'ları önde olan takımlar istemez abi. Genelde diyorum bak. Sonra bana yine yorumlarda abi mal mısın, ne biçim anlattın falan filan demeyin. Abi boş boş ekrana bakıyorsun, bir bok anlatmadın, ben West'te Master'ım diyenler oluyor. Hemen Dragon'la, dördüncü Dragon'u da aldılar. Mis. Gel orta koridoru pushla oğlum. Beyzat ne yiyor, ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Gromp oluyor. Rabadon mu bitecek? Yok. Niye aldı şimdi bunu? Sylas'ı kesmek worth değil. Konu oysa. Herkes base atmış. Buradan devam mı edecekler? Yok, base atacak gün sonunda. Ben olsam Mejai'yi biterdim bu arada. Gidecek Rabadon'un item'ını alacak. Güzel. Daha garanti oynadı. Yalnız Olaf cidden çok güçlü bak. Şaka yapmıyorum. Herif harbiden çok güçlü. Abi şu an Ekko'nun hani şu an 5v5 fight atmalarına hiç gerek yok ama Olaf'a bak, Olaf'a, Olaf'a bak, Olaf'a. Oha! Yalnız Ornn ne tanklıyor var ya bak. Ornn cidden deli gibi de hasar vuruyor. Baba Olaf'a bak. Oğlum adam neredeyse herkesi kesecek tek başına. Herif tek başına oyun oynuyor. Gerçi GP de iyi durumdaymış. Bak Hecarim fight'a gelmedi. En sevdiğim oyuncu. Bak Hecarim'in yaptığı ne biliyor musunuz? Bizim takım kazansa da kaybetse... Bak bizim takım kazanırsa oyunu kazandık. Kaybederse inhibitor açtık. Müthiş mantık. Yemin ederim bayılıyorum. Çünkü Hecarim fight'a gelse belki oyun kaybedecekler. Ama Hecarim diyor ki kardeşim siz atın. Olabildiğince kazanın orayı, ben inhibitor açayım diyor. Mantıklı. Beğendim. Sevdim. Benim tarzımda oynuyor. Evet, iki inhibitor açıldı. Hemen jungle'ları, aynen jungle'ları tırtıklayın. Oradan Gromp'a, oradan Gromp'a. Çok güzel. Çok güzel. Bak onu yapma işte. Onu yapma. Heh. Dön dön dön. Dön üstüne. Ay Ornn base atamıyor daha. Rabadon bitti bir de. Öy, üf. Şu an Ekko ne vurur biliyor musunuz? Bak. Öyle böyle değil. Base attı. Rabadon'u güçlendirdiler. Ha, Baron'u da aldılar. Şu an Mejai'yi hala bitmedi adam. Şu an bitmiş olsaydı 25 stack Mejai'yi vardı. Adam yalnız harbi iyi sömürüyor ha. Vallahi benim mantığımla oynuyor oyunu. Bak bak kuşları da aldı. Ben de mi rank 1 olsam ya Latin Amerika'da? Ne? Ne oldu lan orada? Slow motion.
O ne lan? What the fuck? O nasıl bir hasar? Yuh. Adam sildi sildi. Arkadaşlar, burada da maç bitiyor. Açık ve net söyleyeyim. Latin Amerika'da böyle birisi, bu kadar iyi oynayan birisinin olacağını düşünmüyordum. Ve bence sağ taraf takım olarak iyi oynadılar. Hani Jinx'i, hatta Jinx bile. Bence takım olarak sağ taraf bayağı iyi oynadı. Sol tarafta da Olaf'la GPO iyi oynuyor. Sylas bayağı kötü oynuyor. Anlamadım. Bence güzel maçtı. Umarım bir şeyler öğretebilmişimdir. Size katabilmişimdir. Bu videoların devamını istiyorsanız sizden ricam beğenirseniz, artık abone olmak falan filan size kalmış ama izlediyseniz buraya kadar bir beğeni butonuna basmanızı rica ediyorum sizden. Görüşmek üzere. Bu arada yakın dönemde hem Kaori hem de Armut solo queue analizi atacağım YouTube'a. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.